Herkese merhaba. Bugün ıslak kek yapacağız. Öncesinde üç tane yumurtamı kırdım. Onun dışında bir su bardağı şekerimiz, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, üç tepeleme yemek kaşığı kakao ve bir buçuk bardak elenmiş unumuz var. Bir de bir tane vanilya, bir tane kabartma tozu kullanacağız. Sonrasında da sosunu hazırlayacağız. Şimdi pembe mikserimi alıyorum ve her zamanki gibi yumurta ve şekeri beyazlaşana kadar çırpıyorum. Evet, yumurta ve şekeri çırptık. Şimdi sıvı malzemeleri ekliyoruz. Ve süt. Çok az bir karıştıracağız. Evet, biraz çırptıktan sonra artık mikserle işimiz bitti. Bundan sonraki işlemi spatula, spatula ile halledeceğiz. Şimdi kakaoyu ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum. Evet, kakaoyu iyice karıştırdım. Son olarak unu ekleyeceğiz. Kekin kabarmasını istiyorsanız mutlaka unu eleyerek kullanın. İkinci püf nokta da unu ekledikten sonra çırpmayıp sadece karıştırın. Çünkü o çırpma işlemi onun kabarmasını engelliyor. Şimdi kabartma tozu ve vanilyayı da ekleyeceğim. Ve karıştıracağım.
Evet, iyice karıştırdıktan sonra yağladığım borcama dökebilirim. Evet, yüz seksen derecede yaklaşık yarım saat pişiriyoruz. Şimdi sıra ikinci aşamaya geldi. Kekimizin sos kısmı. Önce yarım su bardağı sıvı yağ koyuyorum. Bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt ve üç yemek kaşığı kakao. Bunları güzelce karıştırıyorum ve sos tavasında yaklaşık beş dakika kadar ısıtıyorum. Kaynayınca zaten kıvam alacaktır. Kekim fırından çıktı. Şimdi ilk sıcaklığını atmasını bekleyeceğim. Ondan sonra da dilimleyip sosunu dökeceğiz. Şimdi keki kesmeye başlayabiliriz. Keki dilimledim. Şimdi sırada sosunu dökmeye geldi. Şöyle aralara da ılık keke ılık sos döküyoruz. Şimdi ikinci kısmını dökeceğim. Biraz daha kalmıştı. Evet, ikinci kısımda. Tamam. Gördüğünüz gibi her tarafı güzelce kakao ile kaplandı. Daha doğrusu sosuyla kaplandı. Şimdi buzdolabında yaklaşık iki üç saat dinlendireceğiz. Ondan sonra servis edeceğiz. Birkaç saat dinlendirdiğim kekimi şimdi Hindistan cevizi serpiyorum.
Ve ıslak kekim hazır. Şimdi servis edelim. Evet, gördüğünüz gibi her tarafı sosla ıslanmış. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.